Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ara, arabadayız.
Abi trolledi.
Şeye gideceğiz, köye gideceğiz. Tekrardan şenlik varmış. Bu, bu sayede gösteremediğim yerleri gösterebileceğim. Bırak şunu ya. Ana.
Allah Allah al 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 yemedim.
Tamam mı? <laughs> Ne yemesi ya Enes?
Allah'ım ya. Yallah.
Ne? Her neyse, köyde görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Merhabalar arkadaşlar, köye geldik. Şenlikteyiz şu anda. Ee, insan bana bakıyorlar böyle, elinde telefon var ya, garip oluyor. Tut şunu. Aa, yanımda Enes var. Hoş geldin Enes. <laughs> Şimdi şuradan arkayı gösterelim. Ondan sonra zaten dediğim o dağa gideceğim ben. Ve dağda. Bakalım şu arka tarafı şöylece. Aha, böyle toplandılar. Arkada bir, birkaç iş daha var. Güzel yer işte.
Şu an kafa birileri bize bakıyor vallahi.
Çok garip oluyor, millet bakıyorlar ya böyle.
Utanıyor.
İnsan bir garip oluyor. Ne yapıyorlar bu deli mi mal falan filan diyorlar.
Ee,
Böyle gelmişler şenliğe falan filan diyorlar.
al bak abi çocuğu.
Yani der gibi, onun gibi bir şey oluyor. Her neyse. Şimdi ben dağın oraya doğru gideceğim. Enes yürü benimle. Gel. Enes.
Nereye gidiyorsun?
Şey dağ vardı ya.
Ne?
Onun üzerine çıkacağız.
Oha.
Evet evet.
Çok uzaktayız lan. Çok uzaktayız.
Aynen abi, bayağı uzaktayız aslında. Gittiğimizde mi açsam ben?
Ha?
Gittiğimizde açayım mı?
Bence bekleyelim ya.
Kapının oraya gittiğimizde açıyorum ben. Merhaba arkadaşlar, şimdi dağa çıkıyoruz. Yanımda Bahar var. Adın neydi?
Gamze.
Gamze var arkadaşı. Enes var.
Ben buradan geçemem ya.
Şu arkayı gösterelim. Yardım ederim ben, gel gel. Gel. Önce aşağı in şimdi burada. Bas.
Şu topa bir dursun. <laughs> Bence Buradan nasıl geçeceğiz?
Geç sen de.
Ay.
Şimdi bak, ayağını kaldırıp geçeceğim, bir de boyundan utan.
Ya Gamze, her yerim çöp oldu.
Bebek.
Temizleyeyim ben. Aa.
Ananı düşürdüm.
Pantolonu yırttım.
Al kardeş sopaları. Çıkarken lazım olacak.
Al şunu abi.
Anam anam.
Al şunu.
Dikenden geçtik.
Al.
Al Bahar. Al.
Bir dakika şunu.
Ver Enes o sopayı da.
Şunu bir çıkartayım.
Bir şey olmaz ya, yürü.
Ya batıyor.
Saçım bozuldu lan.
Burası benim mi?
Benim.
Ha.
Senin saçın bozulsa ne yazar? Çok mu güzel?
Döverim ha.
Hadi yürü hadi.
Pis saçına.
Hmm.
Yürü yürü.
Yürüyorsunuz. Tamam dur.
Birbirinizin elinden tutun.
Gamze tut elimde.
Buradan yürürsünüz umarım.
Yürü canım, o kadar da değil. Değil mi Gamze? Şey yani. Kötü yanık koktu.
Biz geçen çıktık, şu ilerideki dağa da çıktık. Ama şu an çıkamıyoruz.
Ya biz niye dağa çıkıyoruz ya?
Çok güzel çünkü. Manzarayı bir görsen.
Ben sen de niye evet dedin ya? Ben hayır der diye sordum. Evet dedim.
Oh olsun sana.
Dedem gibi baston var. Yürüyorum abi.
La yürü la yürü.
Yürüyorum lan. Ya kaçma.
Hadi aslanım benim. Sen hepimizden güçlüsün.
Gaz ver.
Allah.
Ya. Ya daha var mı?
Dağ var. Çık hadi çık.
Daha var.
Aynen dağ var. Bak orada. Ha, elini ver elini.
Lan.
Sen nasıl bir kuzensin? Aferin. Oh. Bahar. <laughs> Az kaldı. Ah. Çok az kaldı.
Allah aşkına burada yılan olur mu? Olur tabii.
Tabii olur, o yüzden sopayı aldık ya biz de. Ah. O telefonun oradan düşecek, kırılacak biliyor musun? Enes'e bak la.
Mermi gibi çıkacak.
Gitti Enes.
Mermi gibi çıkacak.
Tamam, elini ver bana.
Ay dur. Yoruldum ya.
Enes gelsene abim.
Manzaraya bak, mezarlık. Ben burada kimseyi tanımıyorum. Ben de.
Biz de çok tanıyoruz zaten. Tut kolumdan, kolumdan tut.
Ya beni tanımayanlar beni tanıyor.
Ama benim
Beni tanımayanlar beni tanıyor.
Bir...
<laughs> Beni, benim tanımadıklarım tanıyor beni.
<laughs> Kızın Türkçesi beş.
Evet beş.
Evet beş işte.
Evet beş.
O bak şuraya bak.
Dil bilgisi kötü olabilir.
Çok güzel.
Manzaran mezarlık mı?
Ya mezarlığa mı bakmaya geldik biz? Yürü.
Tam daha bu ne? Çıkıyorum çıkıyorum bitmiyor.
Yürü yürü hadi bari. Yürüyebilirsin. Enes baksana buraya gel.
Rabbim da yok lan.
Enes. Sen önden gidiyorsun. Sen bunu al. Al şu telefonu. Al. Sopayı da tut. Ben yardım edeyim. Düzgün tutar düşürme bak.
Hadi bak. Düşer miyiz, düşmez miyiz? İlk küçük daha çıktık. Şimdi ikinci. Büyük daha çıkacağız. Ve çıktık.
Büyük dağa çıkıyoruz. Gelin. Büyük dağa çıkıyoruz. Hadi bakalım nasıl çıkacağız? Hadi zorlanacağız. Gel. Vallahi ben çıkarım.
Ha gayret.
Ben çıkıyorum, hadi bay bay. Evet arkadaşlar çıktık.
Arkamızda daha büyük dağlar ama oraya çıkmam ben.
Süleyman in de bana su al gel.
Yürü git de başka emrin var mı? Yok. Canım çıktı.
İn de. Ya beni çekip durma ya.
Ay o kadar güzelsin ki seni çekmezsem ölürüm ya.
Ay ciddi misin?
Hayır şaka yapıyorum. Evet.
<laughs> Böyle pislikli.
Ne olmuş?
Kirpikler de pislikti. Ah dikenler batıyor. Ya ben kibarlaştım kız.
Oha şuraya bak lan. Karşı tarafa bak. Bir dakika.
Of çok güzel.
Gel abi. Gel abi. Gel gel. Gel yavaş yavaş da. Abi oynuyor musun sen? Niye? Nasıl gel?
Kameramanı, kameramanlar burada.
Abi oynayacağım. Can abi oynayacağım sen.
Bunlar internet atıyor.
Enişte al tabi. Enişte.
Al al al.
Alacağım ha.
Çekersin oyna da öyle çek.
Gel tutalım.
Evet.
Niye?
Baksana adam kamera. Yapıyor, mangal yapıyor. Gel, gel oyna. Gel, gel.
Etin en iyisini aldı. Vallahi etin en iyisi. Görmedin mi etin resimlerini? Yanında da şu anda oyun oynuyorlar ya. Oynayıp he, tamam oynasın.
Tamam gel. Gel abi gel.